Merhabalar, bugün soslu makarna yapacağım. Hızlıca yapıma geçelim. Makarna suyumuz kaynadı. Şimdi ise makarnayı koyuyoruz. Ben makarnayı pişirdim. E, yoğurtlu sarımsaklı yapacağım. E, siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Domatesli, peynirli, kıymalı. E, şimdi hemen sosu dökmeye geçelim. Şimdi öncelikle sarımsaklı yoğurdu dökeceğim. Şimdi sıvı yağ ile toz biber karışımını döküyorum. Ee, yavaş yavaş. Ee, sıvı yağlı ve toz biberli karışımımı döktüm. Şimdi sıra pul biber ve naneye geldi. E, pul biber ve nanemiz e, şimdi dök, dökeceğiz. E, öncelikle pul biberle başlayalım. Siz istediğiniz şekilde dökebilirsiniz. Ben bu şekilde dökeceğim. Şimdi naneye geçelim.
Hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I checkmate.
Bu arada adını buldum. Makarna mantısı olsun bunun adı.
I'm so high right now. Uh, the smell of success got me saline right now. Uh, tracks upon tracks, I got them stacked up now. I trying to tell them know your road, they wanna act up now. My would you, my would you, happy shit on fair for you, so fair for you, happy kini what fi she, what fi she,
Makarnamız hazır. Afiyet olsun.
I'm one hundred and I'm getting it. Komolama, Luxury. I'm a Niger up in this.